İl Emniyet Müdürlüğü Trafik Şube ekiplerince Kuyumcuzade Bulvarında otobüs yolcu denetimi gerçekleştirildi.
Tam vermeye geldik amirim.
Otobüslerin koltuk sayılarına göre yolcu alınması kontrol edilirken otobüslerde fazla olan yolcular indirildi. Ayrıca otobüs şoförlerine de cezai işlem uygulandı.
Onu indirelim. Diğer gelecek Cuma yeri otobüsüne bindirelim. Üç kişiyi indir.
Otobüse az kişi varken bindiğini fakat şoförün daha sonra fazla yolcu aldığı için inmek zorunda kaldığını belirten yolcu Sedat Şahin,
Biz boşken bindik ama fazla olduğumuz yakın mesafede ineceğimiz için bizi indirdiler.
Hı hı. Kaç kişi vardı arabada?
Arabaya ben bindiğimde 10-12 kişi falan vardı. Yoldan yolcu aldı. 2 kişi ayakta vardı.
Şu anda da indiniz. Fazla yolcu olarak indiniz.
Şu anda indik, bekliyoruz.
Peki ne yapacaksınız?
Vallahi şu an bekliyoruz. Ya boş araba gelip bineceğiz veya biri bizi gelip bırakacak yani.